Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sünger gibi yumuşacık harika pankek yaptım. Emin olun çocuklarınız ve büyük küçük herkes bu pankeklere bayılacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle oda ısısında iki tane yumurtayı karıştırma kabımıza alalım ve üzerine yarım çay bardağı toz şekeri ilave edip mikserle yaklaşık bir dakika kadar çırpalım. Şekerin ölçüsünü damak tadınıza göre çoğaltabilirsiniz ama ölçü tamdır. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra yarım kahve fincanı sıvı yağ ve iki su bardağı ılık süt ilave ediyoruz. Yani sütümüzün miktarı dört yüz milim. Malzemeleri de açıklama kısmına mutlaka ilave ediyorum. Şimdi malzemeleri tel çırpıcı ile çırpıyorum. Bu aşamada kamerayı açmayı unutmuşum. Unumuzun üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ilave edip böyle elekten geçiriyorum. Ben toplamda üç su bardağından iki parmak eksik un kullandım. Ama size tavsiyem iki su bardağından sonra ununuzu kontrollü eklemeniz. Malzemelerimiz güzelce karışsın diye yaklaşık bir dakika kadar mikserle çırpıyorum. Pankek hamurumuz hazır. Kıvamı da gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Şimdi pankeklerimizi yapmaya başlayabiliriz. Tavamı orta ateşte güzelce ısıttım, altında kıstım. Şimdi pankeklerimizi böyle bir aparat yardımıyla tavamıza ekliyorum. Siz dilerseniz kepçe ya da kaşık yardımıyla da tavaya pankekleri ilave edebilirsiniz. Pankeklerin üstü böyle göz göz olduğu zaman diğer taraflarının çevrilme zamanı gelmiş demektir. Bakın çok güzel bir şekilde de pişmiş. Pankek yaparken özellikle yapıştırmaz bir tava kullanmanızı öneririm. Bakın hiçbir şekilde yağ kullanmadım ve yapışmıyor. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Şimdi pankeklerimizin diğer taraflarını kontrol ediyorum pişti mi diye. Çok güzel bir şekilde pişmişler ve pankekleri tabağımıza alıyorum. Pankeklerimizi yaparken ocağın altının kısık olmasını öneririm. Eğer yüksek ateşte olursa dışı yanar, içi de pişmez, çiğ kalır, hamur kalır. O zaman da güzel olmazlar. Dediğim gibi altı kısık olursa çok daha güzel olur.
Evet, pankeklerin hepsini hazırladım. Yumuşacık sünger gibi oldular. Lezzeti şahane. Hiç tereddüt etmeden denemenizi tavsiye ederim. Şimdi ben biraz da yakından göstermek istiyorum ve sizler için servis yapmak istiyorum. Sizler de dilerseniz benim yaptığım gibi üzerine sürülebilir çikolata kullanabilirsiniz. Ama dilerseniz bal, reçel, marmelat sürebilirsiniz. Pudra şekeri serpebilirsiniz. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.